Merhaba arkadaşlar, Kripto Para Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kripto para değerlendirmelerini yapalım. Zaman geçiyor, günler geçiyor. Biz değerlendirmelerimize devam edelim arkadaşlar. İlk olarak Bitcoin dolar paritesinden başlamak istiyorum. Bitcoin dolar paritesinde son birkaç günlük yükselişten sonra otuz üç bin dolar seviyelerine geldi. Bu da otuz üç otuz bir bin dolar seviyesindeki, yaklaşık olarak yirmi dokuz otuz bir bin dolar seviyesindeki destekten bulduğu güçle bir geri dönüş oldu arkadaşlar. Hemen desteğimizi çizip devam edelim. yirmi dokuz bin dolardaki, e, önceki bir, bunu da sayarsak iki, üç, üçüncü destek bölgesinde, yani destek bulduğu yirmi dokuz bin iki yüz dolar seviyesinde çift dip yaparak bir yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında yukarıdan bir trend çizgimizi, yani direncimizin bulunduğu bir çizgi çektiğimiz zaman bu bölgede bir sıkışma yaşandığını görebiliyoruz arkadaşlar. İlerleyen günlerde bunun otuz altı bin beş yüz mü yirmi dokuz bin aşağıya doğru mu keseceğini hep beraber göreceğiz. Şimdi en çok kullandığım, yani favori indikatörlerimin arasında olan S T R indikatörüne bakalım arkadaşlar. S T R indikatörümüz bizim, onu tanıtayım ilk önce. E M A iki yüz, yani iki yüz günlük ortalama, iki yüz mumluk ortalama daha doğrusu. Şu an günlük grafikte olduğumuz için her mum bir gün olduğu için E M A iki yüz, E M A yirmi bir ve E M A beş. beş günlük, yirmi bir günlük ve iki yüz günlük ortalamadan oluşan bir indikatör arkadaşlar. Ve şu an e, bu indikatörümüzde yirmi iki Ocak günü sat verdi. Sat verdikten sonra çift dipini yaptı. Ama aşağıya yönlü devam etmeyip al vermeye devam etti arkadaşlar. Al verdikten sonra E M A beş yirmi, yirmi günlüğü bir de bir kez daha kesmiş. Ayı tuzağını düşürmüş ve ardından al sinyaline devam ediyor arkadaşlar Bitcoin. Bugünkü mum eğer e, yukarıda kapanmasıyla beraber al sinyalimiz devam edecek. Bu da S T R indikatöründe bir yukarıya yönlü, yani otuz üç bin dolar altı yüz seviyesinden yukarıya yönlü bir hareketi görebileceğimizin en büyük göstergelerinden bir tanesi. Ama E M A beş ve E M A yirminin üstünde bir mum kapanışı yapması lazım. Bunu destekleyen diğer indikatörlere geçtiğimiz zaman M A C D indikatörüne bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şu an günlük grafikte M A C D indikatöründe yukarıda bir kesişimden sonra aşağı yönlü bir trend başladı. Ee, M A C D indikatörü mavi çizgimiz daha turuncu çizgimizi kesmediği halde bir yukarı yönlü hareketin olacağını söyleyemeyiz. Günlük grafiği daha detaylı bakacak olursak günlükten saate alalım arkadaşlar. Evet. Günlükten saate aldığım zaman S T R'yi de kapatalım. Detaylıca bakalım arkadaşlar. <clears throat> Çift dipimizi yaptı. Çift dipimizden sonra bu boy kadar, yani dip boyu kadar yaklaşık olarak bu kadar bir yükseliş daha gerçekleştirdi neredeyse. Ve, e, önceki çizdiğimiz yerden çizgi çekerek burada bir direnç, eğik direnç yaratmış oldu arkadaşlar. Bu eğik dirençten sonra böyle bir destek, böyle de bir direnç noktası var arkadaşlar. Bundan sonra, e, bu çizgilerin kırılmasıyla hangi yöne gideceğini daha kesin adımlarla görebileceğiz. Diğer indikatörümüze baktığım zaman burada, e, önemli olan R S I'ın ne durumda olduğu. Evet arkadaşlar, R S I'da bir, e, yükseliş aşamasında şu an. Yani R S I'miz aslında iyi seviyede, e, bir düşüş seviyesinde değil. Bu da aşa-, aşağıya doğru bir kesişimin olmayacağını gösteriyor bize. Yani olmama ihtimalinin daha fazla olduğunu gösteriyor. Tam burada R S I'miz yukarıya kestikten sonra güzel bir çıkış yaşadık. Yani R S I'nin otuz kesiminden sonra otuz kesiminden sonra otuz iki binden otuz üç bin dolar seviyelerine kadar geldi. R S I'miz şu an alım yönünde güzel bir sinyal veriyor artış seviyesinde. Ve şurada bir kırılım yaşanmasıyla yukarıya doğru çıkmış. Ve buradaki R S I seviyemiz ve şuradaki R S I seviyemiz, şu noktamız daha yukarıda olmasına rağmen R S I seviyemiz bu noktada eşit seviyede. Bu da, e, buranın kırılma ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor.
Diğer indikatörlerimize baktığımız zaman para avcısı indikatörüne bakalım arkadaşlar. Para avcısı indikatörümüzde burada bir e, direnç seviyesinde, yani direnç bölgesinde olduğunu görüyoruz. Bu bölgenin eğer üstüne çıkılması durumunda bir hareket olursa e, yeşil yönlü bir dikdörtgenimiz oluşur ve para avcısı sinyalimiz bize alım yönünde bir sinyal verecek arkadaşlar. Şu an e, tam ortada bir şey. Haberlerden sonra tabi yükseliş yaşandı. Onun toparlanması yaşanıyor. Yani kırk bin dolar seviyelerine geldikten sonra düzeltme seviyelerindeyiz arkadaşlar şu an. İnsanlar e, şu an aldıkları, yani daha aşağılardan aldığı e, Bitcoin'leri şu an verme aşamasındalar. Ama eğer yirmi dokuz bin dolar desteği kırılmadığı sürece ben e, otuz bin, kırk bin, e, şu an tabii ki kırk bin doları geçmesi için ilk önce yaklaşık olarak şu direncimizin kırılması lazım. Bu direncimiz kırıldıktan sonra kırk bin dolar, kırk bir bin yani kırk iki bin dolar seviyesi kuvvetli direnç bölgelerimiz. Aşağıda da kuvvetli destek bölgelerimiz olarak ilk olarak otuz bir bin dolar seviyesi, pardon ilk olarak otuz iki bin üç yüz dolar seviyesi, yani şu bir tepki gördüğü için bu seviye ikinci olarak burada bir tepki gördüğü için kuvvetli desteğimiz ilk önce dirence dönüşmüş, sonra ardından desteğe dönüşmüş arkadaşlar. Bu seviye arkadaşlar. Buranın kırılma ihtimali yani otuz iki bin dolar iki yüz, otuz iki bin iki yüz dolar kırılırsa e, ilk hedefimiz otuz bin sekiz yüz kırk dört dolar. otuz bin sekiz yüz kırk dört doların kırılmasıyla da yirmi dokuz bin yüz doksan yedi dolar gibi gözüküyor arkadaşlar şu an saatlik grafikte. Daha da e, detaylandıracak olursak on beş dakikalık yani günlük trade analizimize göre şu an durumlar nasıl? Buna bir bakalım arkadaşlar. Dediğimiz e, destek noktamız burada. Burada da indikatörler olarak efsane iki indikatörümüze bakalım arkadaşlar.
Efsane iki indikatörümüzde bize, ben şu detayları kapatıyorum. Sizde de kapatmanızı tavsiye ederim. Daha fazla aklınız karışmasını istemem. Ee, sat sinyalimiz geldikten sonra bir satış şu an. Ee, satışımız gerçekleşmiş ama yükselişimiz devam ediyor. Bu seviye ona bir direnç olacaktır arkadaşlar. Alt otuz üç bin sekiz yüz on üç dolar. Şu an bir sat yönünde bir şeyimiz var. Eğer burası kırılmadıkça bir al sinyali, yani al yönünde bir işlem açılacağını düşünmüyorum. Şu an kısa vadeli, yani on beş dakikalık ve gecelik olarak, yani ya bu gece ve yarın sabaha doğru bir otuz iki bin dolar seviyesini test edebilir arkadaşlar. otuz iki bin iki yüz dolar seviyesini. Efsane indikatörümüz şu an bize kısa, yani on beş dakikalık grafiğimize sat sinyalini veriyor. S T R indikatörümüze bakalım arkadaşlar. S T R indikatörümüzde de şu an bir e, direnç bölgesinde E M A altı yüz, e, E M A iki yüz direnci ile karşı karşıya. Kuvvetli bir direnç. Eğer bu direncin üstünde kapanışla, yani şuradaki kapanışla yukarıya bir atılımla e, boğa tuzağını düşürebiliriz. Bu yüzden üç tane, yani E M A iki yüzün üstündeki üç tane kapanışı görmemiz lazım arkadaşlar. Buradaki gibi üç tane kapanış yukarıya doğru olduğu zaman yukarıya bir hareket olacaktır. Ve bunun şeyine E M A beşin E M A yirmiyi ve E M A yirminin de E M A iki yüzü kesmesiyle beraber bu hareketimiz güçlenecektir. E, S T R indikatörümüz tam tersini söylüyor. O düş tamamlandı. Burada zaten efsane indikatörde de açarsak <clears throat> şöyle bakalım. Efsane indikatörümüzde de burada sat vermişti. S T R indikatörümüzde daha önceden sat vermiş. Burada sat verdi. Bu satışın tamamının gerçekleştiğini şu anlık olarak bize söylemeye çalışıyor arkadaşlar S T R indikatörümüz. S T R indikatörümüz şöyle: eğer buradaki gibi al sinyalimiz, yani mum kapanışımızda al sinyalimiz oluşursa yukarıya yönlü yaklaşık olarak buradaki direnç seviyemizde ilk olarak otuz dört bin dolar seviyesi kuvvetli direnç, daha kuvvetli bir direnç olarak da otuz dört bin yedi yüz on dolar seviyesi arkadaşlar. Eğer buranın kırılma ihtimaliyle bir al sinyali gerçekleşirse ilk hedefimiz otuz dört bin dört yüz elli dolar seviyesi olur arkadaşlar. İkinci hedefimiz de otuz dört bin yedi yüz dolar seviyeleri arkadaşlar. Bitcoin'i geçtikten sonra bu son günlerde e, artışın yaşandığı Ripple'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Eğer yorumlarda da dilediğiniz bir e, kripto para birimini belirtirseniz bundan sonraki günlerde o kripto para birimlerine de beraber bakabiliriz.
Ripple'da kısa vadede e, çok büyük oynamalar oldu. Yaklaşık olarak e, tam bu dest yani direnç seviyesinden ben takip ediyordum. Direnç seviyesi kırıldıktan sonra güzel bir yukarıya çıkış. Hafta sonunda da bu yükseliş devam ederek sıfır nokta yetmiş sekiz centlere kadar geldi ama fazla dayanmadı. Gün içerisinde yaklaşık olarak bakarsak yüzde kırk dört seviyesinde bir düşüş gerçekleşti. Yani yeniden Ripple'ın neredeyse takip ettiğim noktaya, noktaya kadar geldi arkadaşlar. Bundan sonra neler olabilir? E, aslında şu sıra Ripple'da sat sinyalinden verdikten sonra, hele böyle bir büyük hareketler olduktan sonra bir uzak durmak lazım. Ama e, yine destek noktamız belli. sıfır nokta otuz iki sent seviyesi. Direnç noktamız da şu an E M A yirmi birin geçtiği sıfır nokta kırk dört sent seviyeleri. Şu an bu paritede oynayabilir. Bunu birkaç gün daha zaman vermemiz lazım. Eğer günlük olarak, uzun vadeli olarak bakarsak Ripple'a, evet, e, buradaki direncimiz kırıldıktan sonra güzel bir yukarıya yükseliş gerçekleşti. Şu an yeniden direncimize doğru bir yönelim içinde. Eğer e, sıfır nokta kırk beş sent seviyesi, yani şuradaki destek, daha önceden direnç olmuş bölge ve iki destekle çalışan kuvvetli direncimizin oluştuğu yer yeniden kırılırsa sıfır nokta kırk beş sentlerin üstünü konuşmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ama kırılmadığı sürece yaklaşık olarak sıfır nokta otuz iki sent ile sıfır nokta kırk dört sent arasında gidip geleceğini düşünüyorum. Bu videom bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.